Değerli takipçiler merhaba. Rüzgarlı Tepe dizisinin prensesi Cemre Arda, bir Türk olarak öyle bir başarıya imza attı ki, Türkiye tarihinde bir ilk yaşandı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Neler oluyor? İlk kez oyunculuk deneyimi yaşayan Cemre Arda, Rüzgarlı Tepe dizisinde hayat verdiği Zeynep rolü ile oyunculuk alanında zirveye yerleşmeyi bildi. Özellikle güzelliği ile dikkat merkezinde yer alan güzel oyuncu, dünyaca ünlü mankenlerin yer aldığı Biotica dergisinde yer alan ilk Türk oyuncu olarak tarihe geçti. Birbirinden güzel kadınların arasında 2025 yılında Türkiye'ni temsil eden Cemre Arda, en seksi Türk ünlü unvanına sahip oldu. 17 Nisan 2002 yılında Denizli'de hayata gözlerini açan genç yetenek, daha 23 yaşında ve karşısında çok uzun bir yıllar bulunmakta. Güzel oyuncuyu bu başarısından dolayı tebrik eden isimlerin başında sevgilisi Gökberk Yıldırım oldu. Bizler Cemre Arda'ya başarılarının devamlı olmasını, özel hayatında ise mutluluklar dileriz. Peki sizce Cemre Arda bu başarıyı gerçekten hak etti mi? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.